Evlilik hazırlığı yapan İrem Helvacıoğlu'yla sevgilisi neden ayrıldı? Murat Cemcir'le Yasemin Allen arasında neler oluyor? Magazin dünyasının kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına sıcak dedikoduları almaya gidiyoruz.
Aşığım, mutluyum dedi. yirmi dört saat sonra terk edildi.
Beni kaygılandıran tek şey o.
İrem Helvacıoğlu'nun tadını tuzunu kaçıran ayrılığın perde arkasında ne var?
Yani şu an çok eleştirebileceğim ya da söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok.
Dedikodular doğru mu Bay Cemcir?
Güzellik salonu zinciri açacağız.
Murat Cemcir'le Yasemin Allen arasında neler oluyor?
Evet, evet, inşallah hayırlısıyla.
Günlerdir dedikoduları yapılıyordu. Baş başa görüntülendiler. Konuyu nasıl başka mecralara çektiler?
Evet, çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Ve Yıldız Tilbe yine yaptı Yıldız Tilbeliğini.
Kuru fasulye yerken çok mutluyum.
Ünlü popçu Nişantaşı'nda ortaya çıktı. Nişantaşı trafiği felç oldu. Hayatının filme çekilmesine neden karşı?
Filmi çevrilen hiçbir şeyi beğenmiyorum.
Torunlarından neden söz etmek istemiyor?
Yok hayatım, küçükler daha, bebekler.
Müzik dünyasında üretim neden durdu? Neden artık pop şarkıları patlama yapamıyor?
Bakınca böyle e, ona bağlıyor.
İrem Helvacıoğlu, onu renkli dünyanın sayfalarında hep böyle görmeye alışkın. Yüzü gözü makyajlı, en cesur ve en havalı kıyafetlerle ya ekranlarda ya da manşetlerdeki kız o gün Etiler sokaklarında yüzde yüz organik sıfır makyajla karşımızda.
İçime sinecek, e, içinde doğru yer alabileceğim bir proje olmasına dikkat ediyorum.
Makyajsız halleriyle o boyalı hallerini karşılaştırınca insan ister istemez bu kadar doğal bir güzel neden bu kadar abartılı makyaj yapıyor ki diye düşünüyor ama elbette bunu yüksek sesle kendisine söylemiyoruz.
Yani şu an çok eleştirebileceğim ya da söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Sadece çok böyle bir hızlı tüketim gibi oldu. Beni kaygılandıran tek şey o.
Bu arada İrem Helvacıoğlu'nun bir süredir yaşadığı tutkulu bir aşk vardı. İş adamı Uras Kaspar'la beraberdi. Şimdi dikkat!
Güzel giden bir beraberliğimiz de var.
Evet.
Mutluluklar dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Aman nazar değmesin beraberliğinize diye bitiriyoruz röportajı. Lakin ya bizim nazarımız değiyor ya da ünlü oyuncu harika bir oyunculukla gerçeği bizden gizliyor. Çünkü ertesi gün öğreniyoruz ki İrem Helvacıoğlu o büyük aşkı Uras Kaspar'dan olaylı bir şekilde ayrılmış. Sırada haklarında son günlerde çıkmadık dedikodu kalmayan bir çift var.
Yasemin Allen iki yıl önce yaşamıştı son medyatik aşkını. Kolunda o günlerde Tolga Güleç vardı. Ayrıldı, aşka küstü, kabuğuna çekildi ve Murat Cemcir. Komik adam vesselam. Adamın aşkla meşkle çok fazla işi olmuyordu. Sadece bir kez, o da tam altı sene önce Çeşme Alaçatı'da bu olay kaçamağıyla gündeme gelmişti. O gün bugün Cemcir Murat'ın da Allen Yasemin'in de yanında ne kimseyi gördük ne de duyduk. Lakin son günlerde bir başka dedikodu vardı. Neymiş efendim? Murat Cemcir Yasemin Allen'a, Yasemin Allen da Murat Cemcir'e yakmış abayı. Bu dedikoduların üstüne bir de ikiliyi Boğaz'da bir kafede baş başa görünce haliyle bu iddiaları sormak için yanlarına sokulduk usulca.
Bir proje için bir araya geldiniz.
Proje için mi? Ee, ya şey...
Güzellik salonu açıyorduk aslında biz.
Ee, evet, güzellik salonu açacağız Yasemin Hanım'la beraber. Bakalım, güzellik salonu zinciri açacağız.
Evet, evet inşallah hayırlısıyla.
Polat Towers'ta açmayı düşünüyoruz. Güzel bir güzellik salonu zincirimiz yakışmaz mı ya?
Ben de ciddi misiniz?
Yasemin Hanım'la çok ciddiyiz yani.
Ya yok yok.
Biz daha sormadan başladı esprileri patlatmaya Murat Cemcir. Hedefinde güzellik salonlarıyla paraya para demeyen fenomenlerin kulaklarını çınlatmak vardı. Peki bu güzellik salonlarının yüzü kim olacak?
Tabii ki Yasemin Hanım.
Ha işte, paravan benim yani.
Ya şundan bir güzellik merkezi reklam yüzü olur mu arkadaşlar?
Hani başka sanatçılarla çalışmak isterseniz diye sordum.
Vallahi ben buradan söyledim Yasemin.
Bizden başka sanatçı ben tanımıyorum ya.
Evet ya güzellik e, sektörüne giren başka sanatçı yok. İlk biz olacağız bakalım.
Şaka bir yana da neler yapıyorsunuz şu sıra?
Eğleniyoruz.
Bu arada ikinizi pek yakıştırdık, haberiniz olsun.
Çok hazırlıksız yakalandık ya. Ya baksana şöyle hani bu kadar zarif bir hanımefendi.
Çoraplar falan.
Yani.
Halime bak, gözünüzü seveyim ya. Şöyle yakalanılır mı ya, ne olur.
Yasemin Hanım, siz neler yapıyorsunuz?
Yok yok çok
Nasıl gidiyor?
Vallahi işte çalışıyoruz.
çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Aynen.
Bir türlü asıl soruya gelemedik. iki bin yirmi dördü de bekar mı geçireceksiniz diyoruz ama o konuyu yine güzellik salonuna getiriyor.
Daha ne anlatayım ben?
Neler olacak? Neler konuşacağız? Bir şey anlatın.
Polat Towers'ta güzellik merkezi açacağız diyorum ya.
Ama ciddi ne vaat ediyorsunuz peki potansiyel müşterilerinize?
Ee, parlak bir cilt. Baksana.
Bir gelecek.
Lütfen bakar mısın?
Kendiniz cilt bakımı yapıyor musunuz?
Yapıyorum, yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Cacık.
Yüzünüze mi sürüyorsunuz cildi?
Evet. <laughs> Salatalık, salatalık maskesi yapıyorum.
Dediler ve asıl mevzuyu kaynatıp gittiler. O zaman biz de tekrar çıkalım Etiler'e ve uzatalım mikrofonu bir güzele.
İyi vallahi, nasıl gidiyor? Keyifler yerindedir.
İyi valla, böyle biraz soğuk kış günleri işte bir ihtiyaçları aldık, spor filan. Yani radikal değil ama hani böyle genelde işte daha uyku düzenimi daha iyi yapacağım, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, birkaç yapmak istediğim kursu yapacağım filan gibi böyle kişisel, tatlı tatlı, masum, yarısı başarılan, yarısı başarılmayan şeylerimiz var.
İş güç ne alemde? Mankenliğe devam mı yoksa yeni hedefler var mı?
Var, yeni projeler var. Şimdi yine moda haftaları da başlıyor. Gazete yazılarım devam ediyor. İşbirlikleri, işte dijital işler. Televizyonla ilgili bir şeyler de var. Bakalım olacak, işte konuşuluyor, görüşülüyor.
Oyunculuk mu pro- program mı ayrı?
Evet, evet, evet.
Hmm, oyunculuk hedefleniyor demek. Peki kuralınız var mı? Asla öpüşmek, Cesur sahnelerde olmam gibi.
Yok, yok. <laughs> Yok.
Ve gelelim şu meseleye. Devam tura. Sırada sinek kaydı tıraşıyla pırıl pırıl parlayan bir yakışıklı var.
Bıyığı kestim. Ee, hem işle ilgili hem de artık çok fazla böyle şey yapıyordum. Elim gidiyordu falan falan.
Avrupa yakası.
Tekrardan yapılıyor diye bir dedikodu çıkmış. Öyle bir şey yok ama. Ee, Gülse Hanım yeni bir iş yapacağı için Gülse. E, belki onunla ilgili bağdaştı. Bilmiyorum, öyle bir şey yok.
Gülse Hanım'dan yeni bir proje gelse peki kadroda
Gülse beni ne zaman çağır? Oradayım.
Ve, ve sırada bakınız kim var? İşte o Yıldız Tilbe'ye Nişantaşı sokaklarında rastladık.
Evet.
Ya, çıktı mı? Ee, onun dışında yeni şarkı olunca tabii heyecan, heyecan da oluyor. Onu da soralım.
Bekliyoruz işte yarını. Klip çekeceğiz. Ondan sonra belki biriyle oynarım, bilmiyorum. Bir jön bakılıyor şu an. Ona karar vereceğiz.
Yüzünde gözünde milim makyaj yok arada bir süre önce anneanne olmuştu. Pek bu mevzuya girmek istemese de sormak şarttı.
Anneannelik nasıl gidiyor? Torununa vakit ayırabiliyor musunuz?
Evet, mümkün olduğu kadar. Fırsat bulduğum zaman.
Torunları kime benziyor acaba? Anneannelerine çekecekler mi?
Onun nasıl efendim? Size çeken bir yönü var mı? Şarkıcılık ya da böyle beste. Ee, size
Yok hayatım, küçükler daha, bebekler.